Bağışıklık sistemi aslında eğer kötüyse zaten kişinin başından hastalık, dert hiç eksik olmaz. Yani hastanelerle kardeş olmuştur artık. Hastanede herkes tanımıştır. Oradaki herkesle bir ahbaplığı vardır kişinin. Biz tabii büyük hastanelerle iş olmasın, sık sık hastanelere gitmek zorunda kalmayalım diye bağışıklığı kuvvetlendirmeyi birçok tamamlayıcı tedavi yöntemiyle beraber yapıyoruz. Ama bu tek başına ozonla olmuyor, tek başına eksik vitamin mineralleri yerine koymakla olmuyor, tek başına biyorezonansla olmuyor. Biyorezonansla önce, yani elektrikli akupunkturla önce bir detoks yaptıktan sonra ya da hatta beraberinde ozonla beraber eksik vitamin mineralleri yerine koyup kişinin bağışıklığına ciddi anlamda destek oluyoruz. Dolayısıyla kişi bundan sonra artık acilin yollarını, acilin çeşitlerini, her semtteki acil adreslerini unutmuş oluyor bir süre sonra. E bu da bence güzel bir konfor yani. Onun yerine gidip televizyon seyredecekken, arkadaşıyla sosyalleşecekken niye acilde vakit kaybetsin?